Çift Anadal programı herhangi bir üniversitede lisans düzeyinde eğitim gören öğrencinin aynı üniversitede farklı bir bölüme kayıt olması ve o bölümün derslerini vermesi deniliyor. Öncelikle ÇAP'a başvurmak için bölümünüzle alakalı bir programa başvurmanız gerekiyor. Daha sonra ÇAP'a başvuracak öğrencinin tüm ders kredilerini başarıyla tamamlamış, genel not ortalamasının en az iki nokta elli olması gerekiyor. Anadal lisans programında en erken üçüncü yarıyılın başında, en geç ise dört yıllık programlarda beşinci yarıyılın başında, beş yıllık programlarda yedinci yarıyılın başında, altı yıllık programlarda ise dokuzuncu yarıyılın başında başvurulabilir. Anadal ön lisans programlarında ise en erken ikinci yarı yılın başında, en geç üçüncü yarı yılın başında başvurulabilir. Öğrencilerin sınıf içerisinde başarı sıralaması bakımından ilk yüzde yirmiye girdiğini gösteren belge, kurumlarında uygulanmakta olan öğretim planının ve ders içeriklerinin tasdikli örneği ve son olarak da öğrencinin disiplin cezası almadığına ilişkin belge.